Kule Alfa Bravo Sierra.
Alfa Bravo Sierra Artan Kule.
Efendim 30 Ağustos Zafer Bayramı için özel gösteri. Burada mı servis kalkışlar?
Alfa Bravo Sierra Artan Kule anlaşıldı efendim. Piste giriş serbest, altimetre 1015, sıcaklık 36 derece.
36 derece 1015 efendim piste giriş serbest Alfa Bravo Sierra.
Evet sevgili seyirciler, Sivrihisar Uluslararası Sportif Havacılık Merkezi'nden 30 Ağustos Zafer Bayramımıza özel yayınımızla, canlı yayınımızla karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Bugün çok özel bir gösteri hazırladık sizler için. Tam da Atatürk'ün işaret ettiği yerde Atatürk ile göklerde buluşacağız. Biraz sonra görmüş olduğunuz mor menekşe uçağımız Ali İsmet Öztürk'ün kumandasında gökyüzüne tırmanacak ve sizlere unutamayacağınız muhteşem bir gösteri sunacak. Aslında bu tip gösterilerde burası insan kalabalığı olurdu ama maalesef pandemiden dolayı bu sene bunu gerçekleştiremiyoruz. Ama hiçbir şekilde Atatürk'ün gösterdiği gökyüzünden de ayrılmıyoruz. Şu anda uçağımız pilotumuzun denetiminde piste doğru ilerliyor. Oldukça zor bir uçak, uçurması son derece zor bir uçak. Çünkü şu anda da görüyorsunuz, pilot oturduğu yer itibariyle önünü tam olarak göremiyor. Sağ ve soldaki boşluklara bakarak uçağı ilerletiyor. Ancak yerden kesildikten sonra tam net bir görüş olacak. Aynı şekilde inişler de oldukça zor bu uçağımızda. Şu anda pilotumuz pist başı yaparken boş durmuyor. Uçağın bütün göstergelerini tek tek kontrol ediyor. İlk başta uçağımızı çalıştırdı. Herhangi bir sorun görmedi. Hareket etmeye karar verdi ve kuleyle konuştu. Pist başına kalkış yapmak üzere gitti. Şu anda dönüyor, pozisyonunu alıyor, pisti karşılıyor ve son olarak bütün göstergeleri kontrol edecek. Eğer uçakta herhangi bir sorun yoksa, problem yoksa kalkışa geçecek. Dakikalar içerisinde gökyüzünde inanılmaz bir gösteriyle karşınızda olacağız. Evet, şu anda duman açıldı. Uçağa maksimum gücü veriyor ve mor menekşe homurtular çıkartarak pistte ilerliyor.
Ve şimdi yerden kesiliyor Mor Menekşe. Hali hazırda pilotumuz uçaktaki anormal olabilecek şeyleri kontrol ediyor. Manevralar başlayana kadar kontrolleri devam edecek. Dumanın açılmasıyla birlikte ilk manevramıza başlayacağız. İşte gökyüzünde bir Türk pilotu bizlere kimin daha üstün olduğunu gösterecek. Makine mi, insan mı? Bir makine ile insanın gökyüzünde dansını seyredeceğiz hep birlikte. Uçağımızı hızlandırıyor, son kontrolleri yapıyor. Dumanın açılmasıyla birlikte ilk manevramız başlayacak. 8 yıl önce kuruldu Sivrihisar Uluslararası Sportif Havacılık Merkezi. 8 yıl önce kuruldu ve kurulduğu günden itibaren birçok air show'a imza attı. Burada çok güzel şeyler paylaştık hep birlikte. Çok güzel şeylere tanık olduk. Ve şimdi son kontrolleri yapıyor. Hızlandırıyor uçağını. Ve ilk manevramızla, dumanla birlikte santrafüj manevrasıyla başlıyoruz. Şu anda o uçakta olmak istemezdim. Son derece zor, keyifsiz bir ortam. İzlemesi çok güzel ama pilot için çok zor. Ve şimdi bir sonraki manevra Nirvana manevrası. Tırmanıyoruz gökyüzüne. Tonalar atarak çıkıyoruz. Ve tekrar tonalar atarak yere doğru yaklaşıyoruz ve çekiş başlıyor şimdi. İnanılmaz bir yük biniyor pilotumuzun üzerine şu anda. Pozitif G, şöyle söyleyeyim. Pilotumuz bu uçuşlarda artı 9 ve eksi 6 G gibi inanılmaz kuvvetlere maruz kalıyor. Yine tonalar atıyoruz. Sağdan soldan omuz tonaları. Ve bir de snap roll'la devam ediyoruz. Yürekleri ağza getiren manevra. Gerçekten çok güzel. Ve tekrar çekişle tırmanıyoruz gökyüzüne. Dikey hatta tonalar atıyoruz. Ve kobra kafa dönüşü. Çok Güzel. Soldan tekrar tonolar atıyoruz. 45 derece alçalmada snap roll. Negatif loop ve negatif çekiş. Evet, bakın şu anda negatif G'yi görüyoruz. Hızlandırıyoruz uçağımızı. Pozitif G geliyor tekrar. Çekişle birlikte pilotumuzun üzerinde artı 9 G'ye kadar çıkabilen kuvvetler oluşuyor. Bu şu demek, vücut ağırlığınızı 9 ile çarpın. Negatif G'lerde de baş aşağı olduğunuzu düşünün. Oldukça zor manevralar. Pilotumuz, inanır mısınız, kilo kaybetmiş olarak, ciddi anlamda kilo kaybetmiş olarak iniyor uçaktan. Ve tekrar çekiyor gökyüzüne. 45 derece tırmanışta tonolar atarak yükseliyor gökyüzüne. Düzeltiyoruz uçağımızı tekrar. Ve tekrar çekişle tırmanıyoruz gökyüzüne. Soldan tonolar atarak yükseliyoruz. Hızlandırıyoruz uçağımızı tekrar. Pist üzerine yapıştırıyoruz uçağı. Ve tekrar çekişle 8 nokta tona atıyoruz. 8 nokta. Göstere göstere 8 nokta tona attıktan sonra tekrar çekişle tırmanıyoruz gökyüzüne. Soldan tonolar atıyoruz, omuz tonoları atıyoruz. Ve bir sonraki manevra için. Hızlandırıyoruz uçağımızı. Çekişle birlikte soldan tonolar atarak ve negatif G, işte negatif G. İşte bu pozisyonda eksi 6 G'lere kadar çıkabiliyor. Bütün kanın beyninize toplandığını düşünün. Son derece zor dayanması. İnanın bana çok zor. Çok uzun süre alıştırmalar yapması gerekiyor pilotun. Çift çekiç kafa dönüşü. Tekrar hızlandırıyoruz uçağımızı. Çekişle birlikte ok gibi fırlıyoruz gökyüzüne. Bir sonraki manevra için. Çekiş başladı şu anda. Tonolar atarak çıkıyoruz. Ve düzelttik uçağımızı.
Peş peşe tonolar düzeltiyoruz ve çekişle birlikte pist üzerinde, tam pist üzerinde tırmanıyoruz tekrar. 4 adet tona atıyoruz ve 5, 6 sayamıyorum bile. Dikey tonolardı bunlar. Hızlandırıyoruz uçağımızı tekrar. Pist üzerindeyiz. Ve çekişle birlikte tonolar atarak tekrar 45 derece tırmanışlı tonolar atıyoruz. Ve şimdi çok özel, çok güzel bir manevra için gökyüzünden bir ses, pilotumuzun sesi. Hep beraber dinliyoruz.
Merhabalar. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Hepimizin en güzel bayramı. Şimdi bu güzel bayramda başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehit olan ve gazi olan bütün canlarımız için geliyor. Şimdi evet, çekiş çekişle beraber yukarı doğru çekiyoruz. Bu noktaya geldiğimizde komple alkış. Şimdi aşağı doğru çekişle. Bu kalp, bu kalp,
Evet, bu kalp Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları için geliyor. Gökyüzüne bir kalp yapıyoruz. Kalp yaptık da oku olmaz mı? İşte pilotumuz onu da yapıyor. Okunu da eksik yapmıyor. Bu kalp, bu güzel kalp Atatürk ve silah arkadaşları için. Elbette ki bitmedi. Gösterimiz devam ediyor bütün hızıyla. Tekrar düzeltiyoruz uçağımızı. Çekişle birlikte başladık, tırmanıyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler
Dimdik tırmanıyoruz ve uçak yavaş yavaş durmaya başladı ve şu anda durdu.
çiçekler açar,
İşte torque roll.
Saçar, altın güneş orada sırmalar
Soldan bir flap atıyoruz ve yere doğru yaklaşıyoruz tekrar. Tekrar çekişle birlikte düzeltiyoruz uçağımızı. Elbette ki bitmedi.
Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Evet. Yavaş yavaş uçağımızın gazı kesiyor. Ali İsmet Öztürk uçağı gökyüzüne Asıyor şu anda. Bu kolay gibi gözüken bir manevra ama oldukça zor. Şu anda bir cambazın ipte durduğu gibi çok küçük kumandalar vererek uçağa kimin patron olduğunu, kimin usta olduğunu gösteriyor.
Şehit olanları
Uçak iyice yavaşladı. Artık neredeyse hemen hemen bir tarafa yıkılmak üzere ama halen devam ediyor. Orada tutmak için elinden geleni yapıyor pilotumuz. Ve bu gücü kuvveti Mustafa Kemal Atatürk'ün ona gösterdiği gökyüzünde alıyor.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Tekrar hızlanıyoruz. Oldukça alçaktan duman adeta oradaki tepelere yapıştı.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye,
Hızlanıyoruz. Düzeltiyoruz uçağımızı. Pist boyunca geliyoruz.
Mim Mim grubundan Cambaz'a selam olsun.
Hazır mıyız? Evet.
Berzenci grubundan
45 derece tırmanışla
Ferhat grubundan selam olsun.
Serisi izledik peş peşe ve tekrar hızlandırıyoruz uçağımızı.
Kahramanlar Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördeşli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da,
Ve yine çok özel bir manevra için sağ tarafımızdan yaklaşıyor.
Afyon'da,
Uçağı yavaş yavaş sola doğru yatırıyor. Bıçak sırtı, knife edge geçiş izliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyoruz.
Selam olsun.
Selam olsun Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına. Bize bu günleri armağan ettiler. Her zaman kalbimizdeler, kalbimizde yaşayacaklar.
Evet sevgili seyirciler, yayınımızın sonuna geldik. Çok özel, çok güzel bir gösteriydi. 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel bir gösteriydi. Ancak bu gösterilerin devamı da olacak. 13 Eylül'de burada bir air show gerçekleşecek ve air show'da tekrar yabancı pilotlarımız ve Ali İsmet Öztürk bizlerle birlikte olacak. Çok özel, güzel bir şov olacak. Ancak pandemi sebebiyle bunu televizyon ve internet üzerinden, sosyal medya üzerinden seyredeceğiz. Bir sonraki gösteride buluşmak üzere. Hoşça kalın diliyorum.
Kestireceğim şimdi.
Hadi geçmiş olsun.